Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bel fıtığında neleri denedik, kimler bizleri kandırdı. Şimdi onların ifşası ve radyofrekans tedavisi hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bu gördüğünüz resimler benim bel fıtığı sorunlarımla ilgili olan sorunlar. Bununla ilgili birçok yere gittim, birçok doktora gittim, birçok fizyoterapiste gittim. Bütün doktorlara, bütün neredeyse işte kırıkçı çıkıkçı dedikleri çakalozlara da gittik. Hepsinde taktik aynı. Şimdi görüyorsunuz bu L5S1'de bir fıtığım var. Ve omurgamda arkadan göründüğünde eğrilik söz konusu. Zamanda resmimde de yazdığım gibi kalçamda elimi iterek düzelttiğimi yazmışım. Şimdi bu film gibi görünen görüntüler radyofrekans tedavisinde benim omurgama yapılan sinirlerin yakılma sırasında skopi denilen cihazla çekilen filmler. Bunları doktordan özellikle istedim yapılırken. Elimde olsun diye istedim. Bir de video çekme planım vardı. İnsanları bilgilendirmek için. Çünkü bu video ile ilgili YouTube'da hiçbir detaylı bir yorum göremedim. Şimdi daha önceki videolarımda iki tane video attım bununla ilgili, tabi gördünüz. Radyofrekans tedavisi arkadaşlar bu ameliyathane gibi bir ortamda, yani yarı ameliyathane diyebiliriz. Bir sedyeye yatırılıyorsunuz. Bir tane cihaz iğne ile beliniz uyuşturuluyor. İşte o uyuşturulan bölgeden tekrar bir iğne tarzı bir cihazla giriliyor ve oradan iğneye ısı veriliyor. Bu ısı vücudunuza yayılıyor ve belirli yerlerde size acı hissettiriyor. Beni yapan doktor da işte bu yanmaların, ağrılarımın olduğu bölgede olup olmadığını bana sordu. Ben de evet hayır evet hayır şeklinde söyledim. Ve tedavi tamamlandı. Bir ve ikinci kez iki sefer yapıldı bu tedavi. Daha doğrusu doktor bey işi bize attı. Şöyle dedi. İşte sen söyleyeceksin neren ağrıyor, ben orayı yakacağım dedi. Sözde yaktı.
Neyse bu tedavi olmaya ben gittim zaten doktor beye, yazıhanesine. Doktor bey profesör kendisi, Akdeniz Üniversitesi. Poliklinikten hasta görmeyen bir insan, öğretim üyesi sözde. Ancak yazıhanede algoloji uzmanı yazıyor. Bu arada bu tedaviyi algoloji doktoru yapıyor arkadaşlar. Ondan sonra doktor beyle görüştük, işte konuştuk bayağı yarım saat. Beni muayene, çok güzel bir muayene etti. Hani gerçekten dedim ki bakın benim kalçamda eğrilik var, şöyle oluyorum, şöyle kitleniyorum, böyle oluyorum, şu oluyorum, bu oluyorum. Yani adam beni muayene etmeden ben ona her şeyi efsane bir şekilde anlattım yani. Burada hiçbir eksik bilgi verilmedi kendisine. O da bana işte radyofrekans tedavisi ve fıtığın olduğu bölgedeki ödemi, kireçlenmeyi yok etmek için oraya bir enjeksiyon yapıp bu tedaviyi bitireceğini söyledi. Tamam dedik, anlaştık. İşte bu ağrıların falan hepsi geçecek dedi. Ondan sonra dedi bu ağrıların geçtikten sonra vücut dedi oraya dedi kan akışını hızlandıracak dedi. Hızlanınca kireçlenmelerinde düzelmeler olacak. Vücudunun kalçandaki yamukluk düzelecek. O şu bu tamam. Her şey çok güzel anlattı anlattı. Tedaviye karar aldık. Şu saatte şu tarihte gel diye, şuraya yatışını yap diye konuştuk. Neyse bizim tedavi yapıldı. Tabii ben öncesinde ağrıları hissediyorum ama yani o kadar bitik durumda değilim yani sürüne sürüne gitmedim doktor beye. Sadece ben artık mevcut ağrılarımdan kurtulmak istiyorum diye gittim. Doktorumuz bizim tedaviyi işte uyguladı. İşte L1'den başlayacağım, L5'e kadar, S'e kadar oradaki sinirleri iki taraflı yakacağız dedi. Sonra dedi hiçbir şekilde ağrı hissetmeyeceksin dedi. Tamam dedik. Tedavi yapıldı. Bize 3 haftalık bir iyileşme süreci verdi kendisi. Ondan sonra ben 15 gün oldu bu tedavi. Hala ben oturamıyorum yani hani oturduğum anda direkt kalçamın üzerine vuruyor ve sanki sinirim sıkışıyor gibi oluyor ve oturamıyorum. Tabii bu arada yürüyüş de yapıyorum günlük ama yürürken hiçbir şey hissetmiyorum. Yani neredeyse %85 daha az ağrı hissediyorum. Doktoru sıkıştırdım, dedim ki bakın ben hani 3 hafta olmasına 5 gün kaldı. Ben yürüyebiliyorum ama oturamıyorum. Ben oturarak çalışan bir insanım. Oturamıyorsam nasıl çalışacağım falan filan dedim. Gittim, beni muayene etti. Bazı dedi sinirleri eksik yakmışız da işte tedaviyi tamamlayacağız dedi. Tamam dedik. Tamam ne yapalım? Pazartesi tekrar gel, aynı tedaviyi bu sefer daha yukarıdan yakarak tamamlayacağız dedi. Tamam.
Biz tabii tedavi yapılsın diye gittik, yattık hastaneye. Geldi doktorumuz, tedavimizi yaptı. Bu doktor bey dedi ki işte eve gideceksin, tekrar 3 haftalık bir iyileşme süreci olacak dedi arkadaşlar. Neyse ben tabii 2-3 gün dinlenmeye karar verdim evde. Yani normal iş hayatıma devam edemiyorum zaten mevcut ağrılardan dolayı. Doktora da söyledim, tamam dedi, dinlen dedi ama şunu söylüyor bana işte, yani buradan çıktıktan 2 saat sonra normal hayatına devam edebilirsin, istediğin işi yapabilirsin, köyde çalışabilirsin. Yani normal hayatına bir değişiklik yok, diyet yok, hiçbir şey yok. Bu şekilde hayatına devam edeceksin diye söyledi. Tamam diyorum. Neyse ben eve geldim. İkinci, üçüncü gün arkadaşlar bizim film koptu. Benim kalça iyice yamuldu sola. Ne oturuyorum, ne yatabiliyorum, ne merdiven çıkabiliyorum, ne yürüyebiliyorum. Böyle bitik durumdayım yani. İşe gitmem lazım, gidemiyorum. İşverenim idare ediyor falan filan. Neyse 15 gün öyle sabrettim. Yine bu doktora dönüş yaptım. Sekreter hanımına falan işte anlattım durumu. Ya ben dedim çok kötü. Ve doktor 3 hafta bekleyeceğiz. Tamam. 3 hafta bekleyelim de ben dedim 15 gündür çok kötüyüm. Yani 3 haftanın sonunda nasıl bir mucize olacak da ben bir anda şahlanıp ayağa kalkacağım dedim. Falan filan. Neyse ben yine sürünerek arkadaşlar doktor beyin odasına, yazıhanesine gitmeye karar verdim. İşte dedim ki böyle böyle hocam bizim işler sarpa sardı, iyice karıştı ortalık. Ya işte sende şu da vardır da bu da vardır da şimdiye düzelme imkanın yok. Olmaması, düzelmeme imkanın yok da şu da bu da falan bir sürü entel dantel şeyler sardı. Benim o fiziki muayenem bile yapılamıyor yani, o derece kötüyüm. Sürünüyorum resmen. Beyefendi işte sen diyor git dedi bir ilaçlı MR çektir. Ondan sonra evet bir EMG yaptır. Dedim ki doktor bey ben bu ilaçlı MR'ı bir yıl önce çektirdim. Benim ilaçlı MR'ımda herhangi bir sıkıntı yok. Fıtıktan başka bir şey görünmüyor. Ay işte sizin neyden şüphelendiğinizi ben biliyorum. Hani kemik içi enfeksiyonundan şüpheleniyorsunuz. Doğru mu dedim. Evet dedi. Hayır dedim, benim öyle bir rahatsızlığım yok. O rahatsızlığın vermiş olduğu ben vücuda tepkileri biliyorum. Bu işin içindeyim. Kaç yıldır artık ezberlemediğim yöntem kalmadı. Yok. EMG'mde de fıtıktan başka bir şey çıkmayacak. Bunu da söyleyeyim dedim. Beni masrafa sokmayın. Zaten size 2,5 milyar para verdim dedim.
Ondan sonra yok dedi, yaptır gel dedi. Neyse zar zor bir, bu arada da doktora şey diyorum yani beni yormayın, ben bitik durumdayım, üniversitede bu işlemleri yapıverelim diyorum. Ben orada bile kendimi muayene ettirmiyorum da şöyle yapmıyorum da şu da bu da şurada yaptır burada yaptır diye bana sağdan soldan fiyat alıyor MR'la ilgili sağ olsun. Bugün bir ilaç MR'ı 500'den aşağı çeken bir yer yok. Bunun doktor muayenesi de var içinde. Neyse gittik, iyi kötü Allah tarafından Antalya'da bir devlet hastanesinde bir tane herhangi bir beyin cerrahine randevu aldım. Çektirdim beyin cerrahisini. Filmini ilaçtı. Baktı, o da ameliyat dedi. Yani senin durumun ameliyatlık olmuş dedi. Hocam dedim ben radyofrekans yaptırdım böyle böyle. Bu dedi çok şiddetlenmiş. Bu hani aslında çok ileri bir fıtık değil ama seni bitiriyorsa demek ki senin çok önemli sinirlerinle temas ediyor bu fıtık dedi ve ameliyat olman gerekiyor yani. Şu anda da bitik durumdasın dedi. Neyse oradan baktık. Hocam dedim alkolizyon spondilit var mı? Bu kemik içi enfeksiyon falan filan kaymadır odur budur var mı? Hayır, şu an sadece fıtık gözüküyor dedi. Neyse oradan çıktık. Tabii ben EMG yaptırmadım artık yani. Hani yani ne çıkacağını biliyorum yani. EMG, orada fıtığım varsa EMG'de ne çıkabilir ki yani? EMG sinirlerle ilgili bir işlem. Bu alkolizyon spondilit falan filan ölçmez, çekmez. Neyse beyefendiye bir hafta 10 gün sonra tekrar ulaştık. Bize dönüş yaptılar. Siz filmlerinizi çektirdiniz mi? Size şu gün randevu verelim, bugün verelim. Ben de direkt tepki gösterdim. Dedim ki hani siz benim 2,5-3 milyar paramı aldınız. 500 lira muayene. 2,5 milyar tedavi parası. Yani radyofrekans parası aldın özelden. Yani insan bu rahatsız hastasını takip etmez mi? Yani zaten kaç hasta takip ediyorsun ki dışarıda? Demiyor musun ya bu adamı biz kötü gönderdik şöyle böyle diye ve hala aramıyorlar arkadaşlar. Ben ameliyat oldum. Bugün 7. gün ameliyat oldum, yatıyorum, umurlarında bile değil. İyileşeceğim. Doğru iyileştiğimde ilk işim o ofise gidip hesap sormak olacak. Yani hiç kurtuluş yok. Ve gerekli yerlere de bu doktorla ilgili her türlü şikayetimi yazacağım paramı geri vermezse. Benim sinirlerimin tahribatına oldu yani. Bana filmlerde de görüyorsunuz, radyo frekans filmlerinde de omurgamdaki eğriliği görüyorsunuz. Bana hiç demiyor ki ya bu senin spazmın var. Spazmdan dolayı bunlar mı oluyor falan filan, bunlar hiç bahsetmiyor.
Bahsetmesinler bakalım. Biz de artık ameliyatımız olduk. Allah inşallah hayırlısıyla düzelecek bir şeyler. Düzeldikten sonra da beyefendiyle oturup tekrar gidince görüşeceğiz hayırlısıyla. Allah herkese şifa versin. Ben bilgilendirmeye devam edeceğim. Gruptan, YouTube'dan, sayfadan arkadaşlar. Bunu takip edin. Mikro cerrahi ameliyatıyla oldum. Yaklaşık 2 santim kesi oldu. Şu anda ağrılarım yürürken var. Yatarken çok az. Belimdeki kayıklık devam ediyor. Tabii bu kas spazmıyla alakalı. Fıtıktan vücut kaçtığı için oluyor arkadaşlar. Radyofrekans tedavisi budur. Hani yorumlara mümkün mertebe cevap vermeye çalışacağım. Oradan detaylı sormak istediğiniz bir soru varsa yardımcı olurum. Doktorun adresini de size söyleyeyim arkadaşlar. Bu Migros 5'e Migros'tan Lara Konyaaltı'na doğru giderken aşağı ışığa varmadan soldaki siyah binada arkadaşlar. Giderken dikkatli olun. Yani özelde 9-10 milyara bu işlemi yaptığını, sağlıkçı olmayanlara da üniversitede 5000 liraya yaptığını söyledi beyefendi. Ben de sağlıkçı yakın olduğum için, sağlıkçı olduğum için 2,5'a indirdi. Fiyat indirimi için kendine teşekkür ediyorum zaten ama sonuç sıfır. Elde var sıfır. Ben daha kötü oldum, bitiktim. Sürünerek hastaneye gittim, ameliyat oldum. Kendisine bunu gidip anlatacağım. Dediğim gibi paramı geri isteyeceğim. İstemezse gerekli mercilere bu konuyla ilgili şikayetlerimi yapacağım. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Çok video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.